Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu çemberin temel elemanları, çemberde açılar olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri AYT Matematik Çemberin Temel Elemanları Çemberde Açılar birinci test olacak sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu testimiz yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri 11. sınıf matematik kitabının da bir parçasıdır. Ben buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda bu kitaplara ait tüm testleri sırasıyla konu anlatımını detaylı bulabilirsiniz. Daha fazlasını isteyen arkadaşlarım hızlıca gösteriyorum. AYT için burada gördüğün tüm testler, TYT için burada ve burada gördüğün ayrı ayrı matematik, fizik oynatma listeleri, TYT için burada görmüş olduğun testler, AYT için burada görmüş olduğun testler kanalımda mevcuttur. Oynatma listelerinin linkini videonun açıklama kısmına ekliyorum arkadaşlar. Tamamını da çözmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımında yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah, bakalım ne diyor arkadaşlar. Bir çember verilmiş, bir sürü de çizgiler verilmiş. Löp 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 löp. Şekilde verilen A merkezli, merkezimiz burası. Çember için yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? İrdeleyelim. T doğrusu teğettir. T doğrusu bu arkadaşlar. Evet, bakın tek bir noktada dokunmuş, teğet geçmiş. Kesmemiş, sağından solundan geçmemiş ya da dışarıdan geçmemiş. Çok alakası değil. Tek bir noktadan teğet. Doğrudur. D doğrusu, D doğrusu da burada arkadaşlar. Bir kesendir. Evet, kesmiş, geçmiş arkadaşlar. Çemberimizi doğrudur. AB çaptır diyor. Bakıyoruz arkadaşlar, çap böyle olmaz. Çap devam etse tamamını görseydi, merkezden gelseydi olurdu. AB nedir arkadaşlar? Yarı çaptır. Bu arkadaş çarpı 7 o zaman bizden. DE kiriştir diyor. Evet, bakıyorum DE kiriş doğrudur. Hocam DE kiriş oldu. Neden DE kiriş olmadı? Arkadaşlar PR deseydi, PR doğru parçası. Burada bak doğru parçası. PR doğru parçası da kiriş olurdu. Bak kiriş burada kesmiş. Çemberde çevresinden iki nokta alıyorsun. Bu iki noktayı birleştirdiğimiz doğru parça. DM çember parçası yaydır. Arkadaşlar DM bakın şu da çemberin bir yayı, bir parçası ve yaydır arkadaşlar. Doğrudur. Genelde mesela DM deyince burası da algılanabilir. Genelde şuraya bir tane daha harf verilir. Mesela D, L denir. D, L, M yayı diye gösterilir arkadaşlar. Genel gösterim odur. Bunu da kabul ettik. Dolayısıyla 1, 2, 4, 5. 1, 2, 4, 5 bizim için doğru seçenektir. Konu kapanmıştır. Polemiksiz 2 ile devam ediyoruz. Şekilde 11 santimetre yarı çaplı. Arkadaşlar yarı çap bu ise çap nedir? 22'dir. Adı üzerinde değil mi? R, 2R.
2R genelde büyük R harfiyle de gösterilir. D ile de gösterilir arkadaşlar. R, D diameter'dır arkadaşlar. R de radius. İngilizceleri de bunlardan gelir. Bu da diameter'dır. Diameter çap anlamına gelir. Radius da yarıçap anlamına gelir. O yüzden küçük R ile bunu gösteriyoruz. Bunu 2 ile çarparsam ya büyük R ile ya da büyük D harfiyle gösteriyor. Diameter, o da çap anlamına gelir. Güzel. Çember verilmiştir. AB uzunluğu bakın gizemli bir şekilde 2x artı 5 şeklinde. DC uzunluğu da arkadaşlar x artı 1, x eksi 1 şeklinde verilmiş. Ve ON OM'den daha büyükmüş. Arkadaşlar şunu biliyoruz değil mi? Merkezden kirişlere çizilen dikmeler bunları iki eşit parçaya böler. Evet. Ve arkadaşlar merkezden uzak olan kiriş daha kısa olur. Zaten şeklen de görüyorsun. Yani ben buradan AB uzunluğunun DC uzunluğundan da daha büyük olduğunu anlıyorum şu bilgiyle. Hem bu bilgiyle hem de şeklen de gözüküyor. Buna göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Zaten yazdık arkadaşlar. Ne dedik? AB DC'den büyük olacak. Yani sevgili 2x artı 5 taze zaten eşitsizlikleri çözmüştük. Büyük olacak. Büyük eşit bile değil. X eksi 1'den. Çözüyorum. X'i buraya aldım. X oldu. 5'i buraya aldım. Eksi 6. Sevgili arkadaşlar x eksi 6'dan büyük, pardon, x artı 5 tamam. X eksi 1'den büyük olacak. Eksi 6. Zaten bu bundan büyük değil mi? Aynen öyle. Bundan büyük olacak. Zaten sevgili arkadaşlar x eksi 6'dan büyük olmalı. Zaten bu arkadaş değil mi? Sen söyle. Bir uzunluk belirttiği için negatif olamaz. Ama ben bir şey daha biliyorum. X eksi 1 arkadaşlar bir uzunluk belirtiyorsa x eksi 1'in de sıfırdan büyük olması lazım. Değil mi? Bu zaten neredeyse her şekilde sağlanıyor. Bu da bana x büyüktür 1 diyor. Ha evet şimdi oldu değil mi? Bak uzunluk belirtilebilmesi için bunu olması lazım. Başka beni kısıtlayan bir şey var mı arkadaşlar? Alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Arkadaşlar x birden büyük olursa sonsuza kadar gider. Bir şartım daha var arkadaşlar. O da ne bak? Santimetre yarı çapım var. Çap olduğu için arkadaşlar bir çemberde en uzun kiriş kimdir? Çaptır. Yani sevgili arkadaşlar şurası da çap olduğuna göre burası da 22 santim olduğuna göre sevgili AB yani 2x artı 5 sevgili arkadaşlar 22'den küçük olmalı. Değil mi? Heh. Evet, dolayısıyla DC de bundan küçük olur. Yani AB'nin de aynı zamanda çaptan küçük olması lazım. 2x küçük olmalı 17. X küçük olmalı. Şuradan devam ediyorum. 17 bölü 2. Bu da kimdir arkadaşlar? 8,5 yapar değil mi? 17'yi 2'ye bölsen. Arkadaşlar bu arkadaş da dedi ki X 8,5'tan küçük olacak. Minik bir değerlendirme yaparsan sayı doğrusunda da gözükürse bu 0. Bu arkadaş 1'den büyük olacak dedi. Bu arkadaş da 8,5'tan küçük olacak dedi. Doğru mu? Doğru. Yani x'in alabileceği değerler burası. Sevgili arkadaşlar, alabileceği tam sayı değerlerin toplamı bu durumda 1 olamıyor mu? Olamaz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 de kabulümüz. Budur arkadaşlar. Tamam. Bunun toplamı da şudur diye istersen arzu edersen toplarsın teker teker ya da şurada 1 varmış gibi kabul edersin. 1'den 8'e kadar olan sayıların toplamı 8 çarpı 9 bölü 2 biliyorsun. N çarpı n artı 1 bölü 2'den değil mi? Bunu tatbik ettim. Bu arkadaş kaç yapar? Hop hop 4, 36 yapar. Ama ben fazladan 1'i de toplamıştım. Eksi 1 eşittir 35. Arzu edenler tek tek toplayabilir ya da şöyle TYT'nin temel kavramlarında yaptığımız hareketi de çekebilir. 35'i işaretler, polemiksiz 3 ile yoluma devam edelim. 3 diyor ki O merkezli çemberde ABC açısının ölçüsü x artı 15, ne kadar güzel. AOC açısının ölçüsü de arkadaşlar 3x artı 11. Güzel. Verilenlere göre diyor ABC açısının ölçüsü, yani şu arkadaş kaçtır? Önce diyor x gizemini çöz, ben sana ondan sonra çözerim. Arkadaşlar çemberde iki açı vardır. Biri merkez açıdır. Bak merkezden görürsün. Merkez açı sevgili arkadaşlar gördüğü yay kadardır. Bak burası bizim yayımız ya. Bu da çok basit sevgili arkadaşım. Bak ben sana şöyle göstereyim. Mantığını da anlatayım. Bak şu arkadaşı buradan aldın. Şurada duruyor. Bu yavaş yavaş açılsın. Bak açılıyor, açılıyor, açıyorum, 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 açıyorum. Sevgili arkadaşlar şu maviş ne kadar yer tarar böyle full açsan? Tabii ki 360 derece. Biz zaten çemberi 360 kabul etmiyor muyuz? Evet. İşte merkezden gördüğün açı sevgili arkadaşlar. O yüzden gördüğü yayla aynıdır. Yani bu yayımız arkadaşlar 3x artı 11 derecedir. Tamam mı? Tamam. Bir de arkadaşlar çevre açı vardır. Çevre açının da mantığı şudur sevgili arkadaşlar. Çevre açı da gördüğü yayın yarısı kadardır. Bak bunun mantığı da şu aslında. Şuradan gelsin. Bak bu arkadaş şu yayı görüyor. Görüyorsun değil mi gördüğü yayları? Bak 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 görüyor, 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 görüyor. Arkadaşlar bu en fazla bak, tamamında 180'i görür. 180 derece oldu mu bütün 360'ı görür. Yani gördüğü yayın yarısı kadardır. Bu durumda x artı 15'in 2 katı aha da bu gördüğü yay kadardır. 3x artı 11. Neden yarısı olduğunu anladın mı? Bak buradan açıyorum. Gördüğü yaylar bak. Görüyor, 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 görüyor. Tam buraya geldiğinde bak 90 derecede 180'i görür. Gel, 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 gel. Tam bir doğru olarak açıldığında 180 derece olduğunda kendisi 360'ı görür. Olayın mantığı budur arkadaşım.
Neymiş? Merkez açı tam kendisini görür. Çevre açıda gördüğü yayın yarısıdır. Yani bu arkadaşın iki katı budur. Gel buradan x'i bulalım. <clears throat> 2x artı 30 equals to 3x artı 11. X'i buraya aldım. X eşittir 30'dan 11'i çıkarttık. 19 derece oldu. Sevgili arkadaşlar bana bu soruluyordu. 19 artı 15 soruluyordu. Topladım, 34 derece buldum. Tuttum C'yi de işaretledim. Tamam, güzel. Konu anlatımını çözüyoruz. Ne kadar güzel gidiyoruz. Şekildeki CD doğrusu çemberi C noktasında teğettir. Ne kadar güzel. AB AC'ye eşittir. Arkadaşlar hiç affetmem. Bak benim için de yapılmış. İkizkenar üçgen görüyorum. Burası 56 mı? Burası da 56. Allah muhafaza unuturum. Hemen işliyorum. İkizkenar, bir yerde ikizkenar lafı duydun mu? Mesela şurayı duydun. Burası ikizkenar. İlk yapacağın hareket. Bak ilk yapacağın hareket. Yok yapmıyorsan o sınav salonunu terk et. Ben sana söyleyeyim yani. Sabah uyanıp sınava gitmenin bir anlamı yok. Yapacağın hareket bu. 56 56 hemen işaretleyelim. Bunlar ne olur arkadaşlar? 50 artı artı 56 112 yapar. 68'i toplasam 180 yapar. Bak hemencik şuranın da 68 derece olduğunu anladım. Güzel. Devam ediyor oraya. <clears throat> AB burası da 56 verilmiş. Buna göre diyor arkadaşlar şu açı. Sevgili arkadaşlar şu açıya da bak bu alfaya da bir şey uydurmuşlar. Teğet kiriş açı diye. Teğet bu da kiriş ya. Bu da burayı görüyor ya sevgili arkadaşlar. Bunda da şey demişler. Teğet kiriş açısı gördüğü yayın yarısıdır. Ama ben bunu teğet kiriş de ayırmıyorum arkadaşlar. Bu benim için çevre açı yani. Çevre açı olarak kabul ediyorum. Çünkü çevre açıda gördüğü yayın yarısı ya. Bu da zaten bak çevre açıdır. Şunu devam ettir bak. Ettir, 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 ettir. Bak tamamını görmüş oluyorsun. Az önce sana şeyde gösterdiğim gibi. Üçüncü soruda gösterdim ya. Ha bak buradan aç bu arkadaşı. Aç, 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 aç. Değil mi? Bak 180 dereceli 360 gibi. Yani sevgili arkadaşlar dolayısıyla bak bu 68 nereyi görüyor? 68 de aynı yeri görüyor. Arkadaşlar 68 derece eşittir alfa o zaman. Çünkü bu da bunun yarısı, bu da bunun yarısı olacak. Tamamını istersen de bunun iki katı kaç yapar? 136. Yayımız 136 derece, yarısı 68, yarısı da 68. Alfa kadar. Anlaştık. That's all yani. Konu kapandı. 5 numara. Diyor ki arkadaşlar O merkezli çember ne kadar güzel.
58, 42, BOC. BOC. Şunun tamamı soruluyor arkadaşlar. Ya arkadaş ben bir dörtgen biliyordum. Dörtgende iç açılar toplamı 360. Şu açıyı bilmiyorum. Arkadaşlar bulabilir miyim? İşte çember, çevrel çember geçtiği için böyle bir faydası var. Arkadaşlar burada yürüyeceğim hareket de şu. Bak bunlar yarıçap. Yarıçap. R, R. Durma, sen de bir yarıçap daha çiz. Bu da R. Öyle değil mi? Güzel. Ve ne çıkıyor arkadaşlar? Bak ikizkenarlar. 58 mi? O zaman burası da 58. Değil mi? Bak 42 mi? O zaman burası da 42. Gördün mü? İhtiyacın olan bu arkadaşı da bulmuş oldun. Alfayı kolaylıkla bulabilirsin şimdi. İstiyorsan A, B, C, O dörtgeninin tüm iç açılar toplamı 360 dereceden gider. Alfayı buluruz. İstersen öyle bulalım. 2 tane 58 artı 2 tane 42 artı alfa 360 derece olacak. Bu arkadaş 116. Bu arkadaş 84. Topla bunları. 0, tam 200 yaptı. Alfaya kaç kaldı arkadaşlar? 160 derece kaldı. Budur. Hocam çember çözelim. Çember çözüyorsan da bak 42, 42. Şuraya kaç kalıyor sevgili arkadaşlar? 42, 84. Buraya 96 kalıyor. 58, 58, 116. Buraya da 64 kalıyor. Bunları da toplayarak üçgenden üçgenden de gidebilirsin. Tamam mıyız? Bitti bu kadar. Ama ben kapalı bir alan bölge buldum mu hiç affetmem. Hemen dörtgenden çözerim. Dörtgenlerin iç açılar toplamı 360. Bunda hemfikiriz. Trilyon tane çözdük. EA doğrusu çemberi A noktasında teğettir diyor 6. soru. Trilyon yoldan yine çözeceğimiz bir soru. AB AC'ye eşit. Arkadaşlar eşit kirişler. Eşit kirişlerin gördükleri yaylar da eşittir. Bunu asla unutma. Güzel. Bak 45 derece ve teğet kiriş dedik yani çevre açı. Arkadaşlar burası 45 ise burası 90 derecedir. Bu aynı yayı göreceği için kirişler burası da 90 derecedir. Dolayısıyla bak şunları birleştirdiğinde bu arkadaşın merkezden geçtiğini, dolayısıyla 90 90 180 şu dilimin de 180 derece olduğunu kolaylıkla görürsün. MBDC BDC yayının ölçüsünü soruyor. Zaten yazdık 180. Değil mi? Ne kadar kolay. Ya da şöyle de yapabilirdim. Bak bir şekil daha göstereyim. Bu 45 gördün mü? Burası da 45'tir. Aynı dilimi görüyor. Burası doğru açı. Demek ki burası 90 derece. 90 derece her zaman çapı görür. Ya da çevre açı de. Çevre açı gördüğü yayın yarısıdır. 180. Her yol bize <clears throat> doğru cevabı götürüyor. 7 numara.
7'de şöyle sesleniyor. Evet, yeni yeni özellikler öğreneceğiz şimdi. Tamam, kesişimleri F noktası 50 derece üzerinde, 100 derece üzerinde. Buna göre diyor alfa ne kadardır bu? Enteresan. Arkadaşlar alfaya giden yol şuradan geçiyor. Bak buradan geçiyor. Çünkü neden? Alfa nereyi görüyor? Bu yayı görüyor. Arkadaşlar çevre açı gördüğü yayın yarısı kadardı. Burası ne kadar olur? 2 alfa kadar olur. Öyle değil mi? Bak direkt onu söyleyeceğiz. Gördüğü yayın yarısı. Konu bitti. Peki hocam diğer yandan nasıl çözeceğiz? Sevgili arkadaşlar iki şekilde de çözebilirim. Hemen şunu hatırlatıyorum. Hop. Dışarıdan bir açı. Burası alfa olsun. Bak şurası Y yayı, burası da X olsun. Arkadaşlar alfa bu kesti ya, Y eksi X'in yarısı kadardır. Dolayısıyla şöyle diyelim. Bak mesela şuraya X diyelim. Alfa cinsinden yazalım. Sonra yüzde de başka bir yere gideceğiz. Şurası X olsun. Arkadaşlar 2 alfa eşittir X eksi 50 bölü 2'dir. Şundan şunu çıkartıyorum. Pardon. 50 tam da şeylerini yaptık. Tam terslerini söyledik. Arkadaşlar 50 derece 50 derece X'ten 2 alfa çıkar, yarısını bulursun. Buradan ne görürsün içler dışlar? X eksi 2 alfa eşittir 100. X denen şey 100 artı 2 alfadır. Yani burası arkadaşlar hop 100 artı 2 alfa oldu. 100 artı 2 alfa. Bak şimdi ben bu yayı da bu yayı da alfa cinsinden yazmayı başardım. Şimdi de arkadaşlar bu dışarıdan gören yay. Bir de sevgili arkadaşlar içten, bak içten herhangi bir noktadan gören bu iki yayı gördü ya. Bunun da şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Hop kirişleri çizdin. Şuradaki açı alfa. Yine buralar x, y olsun. Bu durumda da alfa arkadaşlar x artı y bölü 2'dir. Bu özelliği kullanacağım. Yani 100 derece eşittir 2 alfa artı şu arkadaş 100 artı 2 alfanın yarısıdır. Dolayısıyla içler dışlar çarpımı yaparsam 200 eşittir 4 tane alfa artı 100. Buradan sonrası çocuk oyuncağı. 4 alfa eşittir 100'den alfa eşittir 25 derece. Konu kapandı. Tamam mı? Alfayı soruyordu zaten bana. Alfayı 25 olarak buldum. Adana'yı da işaretledim. Hiç acımadan. 8 diyor ki arkadaşlar tereddüt etmeden onu da işaretledik. Daire dilimi biçiminde özdeş kanatlardan oluşan kanatları O noktasında birleşen vantilatörün dış kısmı bir çember belirtmektedir. Yani şurası.
Bu vantilatörün ard arda gelen her iki kanadı arasındaki açısının ölçüsü birbirine eşittir. Özdeş daire dilimlerinden birinin yay ölçüsü 42. Arkadaşlar bak buralar 42 derece. Şuralar 42 derece. O zaman hatta gel şuraya çizelim. Oradan daha kolay gözüksün. Bak bu arkadaşın 4 tane mi? Evet, 4 tane yay şeysi var. Oo, mükemmel çizdim ha. <laughs> Değil mi? Fena değil. Arkadaşlar şunlar 42. Şuraya şöyle yapalım da. 42, 42, 42. Yani lafı uzatmayalım. Şuralar 42 derece canım. Bak 42 derece, 42 derece, 42, 42'den buralar 42 derece merkezden görüyor. Şunlar da hep eşitti arkadaşlar. Bak bunlara da alfa alfa diyelim. Alfa, alfa, alfa. Aradakiler değil mi? Şuralarda hep eşit. Buna göre vantilatörün ardışık iki kanadı arasındaki açının ölçüsü. Sevgili arkadaşlar yani sorulacak soru mu? 4 tane 42 değil mi? Bak 4 tane 42 artı 4 tane alfanın toplamı 360 derece yapar. Bak kolay hesap yapmak için herkesi 4'e böl. Hiç uzun uzun şey yapma. 4'ler sadeleşti. 42 artı alfa eşittir 90 derece. Zaten şuradan da gözüküyormuş ya. Bak buradan 90 ayırabiliyorsun. Değil mi? 90. Alfa ile 42'nin toplamı 90. Kim bu arkadaşlar? 48 tabii ki. Bursa. Tamam. Bunu yazdıktan sonra alfa eşittir 48 dereceyi bulursun. Harika. 9 numara. O merkezi çembersel bir bölge A noktalarında bulunan iki kişi aydınlattığı bölgeler şekilde tanımlanmış. Biraz atraksiyon yapılmış. Bir gördüğüm gibi prodüksiyon hazırlanmış arkadaşlar. Bizim için yeni nesil soru olsun diye. Burası 125 dereceymiş. Buna göre BOC. Arkadaşlar bu da çok çok oyuncağı bizim için değil mi? Çünkü neden? Bak bu arkadaş bir çevre açı. Çevre açı gördüğü yayın yarısı kadar. O zaman M şuraya da biz ne diyelim? Bir tane X diyelim. BXC yayının ölçüsü 125 çarpı 2'den 250 derece olur. Kolay soru ya, ben süslüyorum artık. Sevgili arkadaşlar o zaman şu yay ne kadar olur? M, B, A, C yayının ölçüsü. Bak açı şöyle gösterilir, yaylar böyle gösterilir arkadaşlar. Bu yay o zaman 360 eksi 250'den çünkü tamam 360'tır. 110 derece olur. 110 derecede arkadaşlar alfa kadardır. Çünkü merkezden görüyor değil mi?
Alfa eşittir 110 derece olur. Mevzuyu da kapatmış oluruz. C'yi işaretleriz. Geldim 10 numara. Şekilde her bir saat diliminin arası eşit parçalara bölünmüş dairesel saat verilmiştir. Saatin saat 8 olduğu akrep sınırladığı açılar alfa beta'dır. Alfa eksi beta'nın mutlak değeri. Yani alfa ile beta arasındaki fark. Arkadaşlar bu çok klasik. Aklında tutacaksın. Ben bunu çok geç öğrenmiştim ilkokul, ortaokullarda. Nasıl bunu geç öğrenirim çok şaşırmıştım. Arkadaşlar bu 360 derece mi? Evet. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 parça var. Şimdi bak bir şey daha söyleyeceğim. Kaç parmak görüyorsun? 4. Kaç ara var? 12, 3. 4 <laughs> parmakta 3 ara olur. Burada da 12 tane sayı var. Nasıl 12 ara oluyor? Arkadaşlar bu dairesel olduğu için. Sen bunları yan yana böyle şey yazsaydın. 1, 2, 3, 12. Burada 11 ara olurdu. Dairesel yapınca 12 tane ara olur. Heh. Lafın özetine geliyorum. Arkadaşlar her bir daire dilimi, şunların dilimleri 12 ara olduğu için 360 derece 12'ye bölünür. 30 derece bulunur. Bak 30, 30, 90. Görüyor musun? Bak burası tam 90 olur. 30, 30, 30, 90, 30 böyle gider. Tamam. Saat bu saatten sonra arkadaşlar o zaman şunu söyleyeceğim ben. Bak beta burayı görüyor. Değil mi? Şu yayı görüyor. 1, 2, 3, 4 tane 30. 4 çarpı 30'dan burası 120 derece yapar. Bunu artık hesaplamaya gerek yok sayıp da. Çünkü geriye kalan 240 derece değil mi? Demek ki 12 tane var. 8 tane var pardon. 8 çarpı 3'ten değil mi? 8 çarpı 30'dan bu da 240 derece. Alfa 240'ı görüyor. 240 bölü 2'den alfa eşittir 120 derece olur. Sevgili beta da sevgili arkadaşlar 120'yi gördüğü için gördüğü yayın yarısı kadar. Bu da 60 derece olur. Aralarındaki fark arkadaşlar 60 derecedir. Tamam. Mutlak değer neydi? Mesafeydi. Aralarındaki farktı arkadaşlar. Farkın mutlak değeri budur. Alfa eksi beta. Tamam. Bu beta eksi alfa mutlak değeriyle de aynıdır. Bir mutlak değer dokundurması da yapalım. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Testin başında hatırlattım, testleri tekrar hatırlatıyorum. Bunları çözmek senin lehinedir. Kanalımıza abone olmak serbest, yaymak daha da serbest. Testi nihayetlendiriyorum. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.